HAVALAR İYİYEDEN İYİYE SOĞUYOR malum. Kışlık giysi ihtiyaçları da bütçeleri zorluyor. Mağazalarda etiketler yüksek diyenlerin alternatifi yine pazarlar. Ekibimiz bugün İstanbul'da bir semt pazarına çıktı. Kara kış öncesi fiyatları araştırdı.
Üstünüzdeki çok güzelmiş.
Şimdi aldım.
Kaça aldınız?
30 lira.
Nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
Kışlık alışverişi yap, mutlu ol. Kışlık alışverişi yap, mutlu ol.
Şunun şurasında kışa ne kaldı ki?
Hiçbir şey.
Biz de sizin gibi düşündük ve soluğu Mecidiyeköy'deki bu semt pazarında aldık. Bakalım kışlık alışverişi ne kadara mal oluyor? Hep birlikte göreceğiz. Ben montla başladım bile. Üstündeki bu montun fiyatı 150 lira.
Vatandaş giysin, mutlu olsun vatandaşımız. 150 lira.
Üzerimdeki mont nasıl sizce?
Güzel, çok farklı, dikkatimi çekti.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok sıcak tutuyor.
Aynen, aynen.
Fiyatı ne kadar?
400 TL.
Fiyatları 70 lira.
Bunu mağazadan almaya kalksalar.
150 lira.
Kadife bu kışlık pantolon ne kadar?
15 liradan 20 liradan veriyoruz.
Hoş geldiniz efendim. Hanımefendi buyurun. Buyurun efendim.
Hangisini beğendin?
Şunu.
Ali Kıvanç çok zevkli gitti. En güzelini beğendi tezgahtan. Pazarda çocuklar için de ürün bulabilirsiniz elbette. Ne kadar bunların fiyatı?
40 lira dijital baskı, boya vermez.
Rengi çok güzelmiş.
30 lira.
25 lira.
İki adet aldıklarında fiyat ne oluyor?
Yani ufak bir indirim yapıyorum.
Ne kadar ufak?
Yani 20 liradan
Şu an karar verdiniz değil mi buna? <laughs> Yalnız bununla asla üşümezsiniz. Fiyatı ne kadar?
65 abla. 60 sayabilirim yani.
Eğer yakıştırıyorsanız alayım.
Ama ben yakıştırıyorum ama son söz sizin.
85 liracık.
Cık.
Yumuşacık, sıcacık tutar.
Sıcacık, yumuşacık 85 lira.
O kadarcık.
Beğendiniz mi?
Beğendim ama gücüm yetmiyor yavrum.
Kaç paraymış?
350.
Siz ne kadarı düşünüyorsunuz?
Ben 150.
350'de 200 liraya verdim, 200 lira indirimde.
Show Haber'i izleyip pazara gelenlere bir indirim, bir güzellik var mı?
Var tabii, her zaman, ne demek.
Hadi güle güle kullanın.
Hadi sağ ol, teşekkür ederim.